Merhaba, yeni bir günden size. Videoma yeni açılış yapıyorum. Yeni konuşmaya başladım. Videomu sabahtan başlattım bir kahvaltı hazırlığıyla. Sonra da e, tuvalet, banyo falan yıkadım. Sonrasında da mutfağı tekrar toparlayıp e, tekrar hazırlanmaya geldim buraya. E, çarşıya çıkmak istiyorum. Bir, biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Hem de biraz gezeceğim, dolaşacağım. Bir iki haftadır falan herhalde çıkmadım e, çarşıya. İşlerim var. Onları halledeyim dedim. Bu hani hiç alıp da giymediğim yazın gömleğimi giymeye karar verdim. Saten. Ama çok güzel oldu. Çok güzel yakıştı bence. Sizin, sizce nasıl? Fikirleriniz benim için önemli. Aynadan da şöyle arkadan da görebiliyoruz sanırım. Bu eteğimi de hani e, bir kere mi giydim? Bu da ikinci işte. Bunu da giymedim. Kombin edeyim dedim. Üzerine e, yeşil bir gömleğimle kombin etmeye çalıştım. Aslında da çok biraz saçma oldu. Şöyle durunca renkleri uyumlu duruyor ama giyince yakışmadığını hissettim. Yine e, böyle bej rengi e, şalımı takacaktım. Ya da çiçekli şallarımdan birini takacaktım. Geri vazgeçtim.
Değiştirdim. E, ütüm yapılacak. Sadece bu şalımı ütüledim şu anlık. Yıkanan çamaşırlar var, ütü var. Çamaşırları astım. Topladım. Çarşaflarımı falan yıkamıştım. Onları falan topladım. Tekrar beyazları yıkadım. Bir sürü çamaşırım var. Bunlar da askılar gidecek. E, ütü yaptıktan sonra çarşıdan gelince artık ütümü yaparım. Yemek ne yaparım bilmiyorum. Tavuk sotem var yine. Birazcık var evet ondan da. Dün tavuk sote yaptım. E, ondan önceki gün kuru fasulye pilav yaptım. Her gün bir şeyler yapıyoruz. Bunlar da kapalı olduğum için benim işte iğnelerim falan. Bunlardan alıp kullanıyorum. Öyle. Hadi çıkalım. Kahve içmedim ama kendime bir eksik hissediyorum. Niyeyse. İçeyim dedim ama bilmiyorum, canım istemedi. Şu sıra zaten fazlasıyla Türk kahvesi içiyorum. Türk kahvesi tüketiyorum. Bilmiyorum neden. İş yerinde Nescafe içiyorum ama evde sürekli her gün bir bardak Türk, Türk kahvesi içiyorum. Hoşuma gidiyor bazen. Hani istiyor, vücudum istiyor, içim istiyor gibi. Önce daha önce Nescafe'den önce hep Türk kahvesi içerdim. Sonra bıraktım. Sürekli Nescafe içiyordum. Ama şu anda da diyorum ya, nedense bir ilgi var. Dışarıda da ses var. Gençler mi anlayamadım. Bir müzik sesi var. Şu an evde oğlum da. Ben şimdi tek başıma çıkacağım. Hadi çıkalım. Çıkmadan bunları bir hemen yerleştireyim. Ondan sonra çıkacağım. Bu kalan bulaşıkları yıkadım. Diğerlerini makine yaptım. Makinemi çalıştırmıştım. Evet, o da bitmişti. Neyse biraz daha soğusun beklesin. Onu gelince yerleştiririm arkadaşlar. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz, gününüz nasıl geçiyor? Bugün pazar. Günlerden tatil, evdeyiz. Yani benim için tatil. Tabii ki pazar günü çalışanlar da var biliyorum. Pazar günü çalıştığımız zamanlar da oldu. Olmadı değil. E, spor ayakkabısı giymeye karar verdim bunun altına. Bardaklar tükendi gördüğünüz gibi. Oğlum olunca bir de çok, o da benim gibi çok içecek içiyor. Ve sürekli bardak kirletiyor biliyorsunuz çocuklar. Bir, bir bardak içince diğer zaman içmiyor yani. Diğerleri fincanlarım makinede. Aslında yerleştirsem mi bilemedim ama fazla gecikmek de istemiyorum. İşim bitsin diye. Aslında durun bakalım yerleştireyim.
Ocağımı falan da güzelce sildim. Cifledim. Mis gibi oldu. Kettle'ım falan tertemiz. Ruj çok güzel değil mi? Nude bir renk böyle. Hani abartı da değil. Harika, yanıma alayım çantama da yine kullanırım. İçecek içiyorsunuz, bir şey yiyorsunuz derken dışarıda illaki şey oluyor. Siliniyor. Havalansın. Bu üç tavanın üçünü de kullandım. Üçü de yıkandı yani bugün. Hava sıcak şu an ama bu önümüzdeki hafta salı gününden itibaren tüm yurtta yağış bekleniyor. Duymuşsunuzdur eminim. Artık gelsin yağışlar istiyoruz yani. Zaten tüm yangınlar oldu, su kalmadı. Su kıtlığı yaşamaktan çok korkuyorum. Su her şey yani. Arada bir su kesintileri başladı bizim burada da. Pek olmazdı ama. Videolarıma da desteğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz önemli. Çok dikkatli izlemeseniz bile videomu açık bırakabilirsiniz. Kendi kendine oynasın videolar. Öyle destek olabilirsiniz. Her zaman vaktiniz olmadığı zaman. Sayılır. Şöyle. Mısır patlattık bunda. Mısırı özlemişiz.
Ben plastikleri de çok rahat atıyorum. Bazılarını elde yıkadım dediğim gibi. Küçükleri de attım hemen. Artık gelince bir Türk kahvesi içerim bakın. İçiyorum her gün. Karışık koyuyorum. Çok düzenli koymadım. Bu arada bu dolabımın altını düzeltmiştim ben. Siz görmediniz de. Düzenli gayet. Evet. Terledim biraz. Hem bulaşık makinesinin buharıyla bir de satenin verdiği şeyle. Şöyle boydan çekeyim. Şimdi çorap giyeceğim. Ayaklarıma çorap giyeceğim. Sonra da beyaz spor ayakkabısı giyeceğim. Aa, rujumu alayım. Şöyle ilk önce beğenmemiştim ya, sonra bu markaydı. Beğendim yani. Şöyle göstereyim. Böyle bir renk. Şöyle bu çantamı da taktım. Artık çıkabiliriz. Çantama da alacaklarımı aldım. Bugün de Türkiye maçı varmış. Oğlum da akşam onu izleyecekmiş. O da çıkacak neredeyse işte benimle birlikte. O da dışarı çıkacak yani. Ay, daha rahat gezerim. <laughs> Yemekler de yok şu anlık. Yukarı çıktı çorabım ya.
Geri bunu giymeye karar verdim arkadaşlar. Beyazdan vazgeçtim. Oğlum da beğendi. Çok güzel olmuşsun anne dedi. O da beğendiyse tamam. <laughs> Ama terledim. Benim buralarım terliyor ya. Çok terliyor. Saatimi de unutmadım. Saatimi de taktım geri sonradan. Muhteşem bahçemiz. Bakın çiçeklerin güzelliğine. <laughs> Oldukça sıcak şimdi güneşe çıkarken gözlüğümü takacağım. Geldim sayılır. Çarşıya indim. Çarşı sakin gibi gözüküyordu ama yavaş yavaş canlanmaya başladı. Meydan. A V M'ye geldim. Ve kumpir söyledim kendime. Afiyetle yiyeceğim. Kalabalık bayağı, hafta sonu ya. Bayağı kalabalık. Gezdim dolaştım biraz. İşlerimi hallettim güzelce. Şimdi yemek zamanı. Aslında çok aç değilim ama kumpir yemek istedim, o yüzden acele ettim. Yani çok gezmeyeceğim, eve geçerim diye düşünüyorum. Afiyet olsun bana. Sınırsızdı malzemeler. Yeşil zeytin, siyah zeytin, mısır, lahana salatası, beyaz lahana, turşu, e, patlıcan köz, kırmızı lahana hepsi var. Kaşarlar suyu. Mayonez sever olarak ekstra mayonez istedim.
Videomu burada kapatayım. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın. Hate puanlarını da unutmayın lütfen.